Canlı Canlı Cash YouTube kanalından merhaba arkadaşlar. Ben Cashcoin. Bugün Gamp'le beraber sizlere pazar gününden 4 maçın analizini yapacağız. Kombine tercihlerimizi paylaşacağız ama sizlere tavsiyemiz burada kombine alacak arkadaşlar. İkili ya da en fazla üçlü tercih yapmanızı tavsiye ederiz ama en çok tavsiye ettiğimiz şey bizim de yıllardır yaptığımız gibi bu maçları canlıdan alt dönemlerini takip etmektir. Bu şekilde yıllardır başarılı bir istatistik ilerliyoruz. Hala katılmayanlar varsa sabitlenen yorumdaki linke tıklayıp bize ücretsiz olarak eşlik edebilirler. Hoş geldin Gambler, nasılsın?
Hoş bulduk. Teşekkürler Keşkoyun. İyiyim, güzelim. Bugün de hafta sonu pazar gününe 4 tane maç çıkardık. Güzel de tercihler olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Herkese şimdiden bol şanslar dilerim.
Teşekkürler. Evet arkadaşlar, videomuzu destekleriniz çok önemli. YouTube algoritması bunu çok önemsiyor. Eğer ki bize destek vermek isteyen arkadaşlarımız beğenilerini ve yorumlarını yaparsa memnun oluruz. Hala abone değilseniz abone olup bildirimlerinizi açarsanız kanalımızdan daha fazla faydalanabilirsiniz. Evet, ilk maçımız Avrupa'da Tottenham karşısında mükemmel bir top oynayan ligin de lideri Galatasaray Samsunspor maçı var. Galatasaray'ın iyi bir serisi var ama deplasmanda da deplasman canavarı diyebileceğimiz bir Samsunspor var. Bu sene lige çok iyi başladılar. Deplasmanda 12 gol atıp 2 gol yediler. Gerçekten kalesini çok iyi kapatan ve gol yollarında etkili olan bir Samsun var deplasmanda. Nasıl bir maç bekliyorsun Gambler?
Evet, açıkçası Samsunspor'la ilgili biraz bahsedecek olursak zaten Fenerbahçe maçını biz yorumlamıştık. Orada 2-2 skor tercihimiz vardı. Nitekim de başarılı bir şekilde gelmişti. Şu anda da tabii ki de Samsun Galatasaray ile oynayacak. Deplasman karnesine bakacak olursak dediğin gibi deplasmanda 5 maçta toplam 12 gol atan bir Samsun var. 2 gol de yemişler. Yani gol yemeyen gol atan bir Samsun var. 5 maçında deplasmanda oynadığı 5 maçında 5'ini kazanan bir Samsun var arkadaşlar. Açıkçası ben Galatasaray'ın işinin hiç kolay olduğunu düşünmüyorum. Burada illaki zorlanacaktır. Ama nitekim arkadaşlar Galatasaray'ın da genel anlamda performansına baktığımız zaman geçen sene gibi bu sene de gayet güzel ilerleyen bir Galatasaray var. En son biliyorsunuz ligde zaten Beşiktaş'ı derbide 2-1 gibi skorla yenmişlerdi. Ardından İngiltere takımı Tottenham arkadaşlar Avrupa'da 3-2 gibi skorla yendiler. Yani güzel gidişat sağlayan bir Galatasaray var. İç saha performansı da baya güzel. Hani iki takım da golcü takım arkadaşlar. Ben keyifli bir maç izleyeceğimizi düşünüyorum açıkçası. Maçta gol ve goller beklentilerim var arkadaşlar. Tabii ki de iki takım da gol atacağına inandığım için maç geneli 2.5 üst seçeneğine gideceğim. Ortaya tercihtir arkadaşlar. Kombine tercihimizdir. Ekstra skor vermem gerekirse ben bu maçta arkadaşlar 2-1 veya 3-2. 2-1 veya 3-2 Galatasaray galibiyet bekliyorum. Bu da tabii ki de sürpriz skor tercihlerimizdir. Değerlendirmek isteyenlere de bol şanslar.
Evet, skor tahminlerinde başarılı gidişatımız sürüyor. Bunları ufaktan değerlendirmenizi tavsiye ediyoruz. Çünkü geldiği zaman yani 5-6 tercihin karını, yani bahisini kurtarıyor. Ama geçen hafta gerçekten muhteşem başarılı şekilde ilerledik. Bu sürpriz tercihleri de alabilirsiniz ama bizim ana tercihimiz bu maçta 2.5 üst tercihi olacak. Hemfikirsek bol şanslar arkadaşlar. İkinci maçımız için Rusya'ya gideceğiz. Grozny Zenit mücadelesi. Formda bir Zenit, formsuz bir Grozny var. Nasıl bir tercihe gittin Gambler burada?
Evet, yani arkadaşlar da aşina olduğu gibi zaten ligde şu ana kadar Zenit baya güzel ilerleme kat etti. Ligde de ikinci sıradalar. Ve Krasnodar birinci sırada. Aralarında 3 puan gibi bir fark var. Kesinlikle arkadaşlar Zenit zaten ligde hep demir atan bir takım. Birinci ligi kovalayacaktır. Burada kesinlikle bir galibiyet alacağını düşünüyorum. Çünkü arkadaşlar Grozny takımına baktığımız zaman ligde şu ana kadar gayet kötü gidişatları var. Oynamış oldukları 14 maçta sadece bir galibiyet alan bir Grozny var arkadaşlar. Gol yönünden biraz iniş çıkış performansa sahip. Yani arada bir yine gol atabiliyor. Ama arkadaşlar gol yeme ortalamasına baktığımız zaman ortalama 2 golde rahat yiyebiliyor. Zenit de arkadaşlar ortalama 2-3 gol atan bir takım. Yani gol yeme önünde de biraz sıkıntılar var. Gol yemiyorlar arkadaşlar. Gol yemeyip gol atan bir takım. Burada tabii ki de ben Zenit'e güveniyorum. Gol ve goller bulabileceğini düşünüyorum. O sebepten ötürü deplasman 1.5 üst seçeneği bu maçta bizim için kombine tercihidir.
Evet, burada Zenit'in gollerine güveniyoruz. Deplasman 1.5 üst tercihini öne çıkardık. Buradan yine Süper Lig'e geri döneceğiz. Fenerbahçe Sivasspor mücadelesi. Avrupa'da moralsiz döndü temsilcimiz. 3-1'lik skorla ama ligde hedeflerden uzaklaşmamak adına evinde bu maçı mutlak kazanması lazım. Nasıl bir maç bekliyorsun Gambler burada?
Evet, senin de söylediğin gibi yani Avrupa'da açıkçası ben maçı kazanmasını bekliyordum. Çünkü genel anlamda kötü giden bir Alkmaar vardı. Nitekim yani kötü gidişatı Fenerbahçe değerlendiremedi. Bu maçtan maalesef tabii ki de 3-1 gibi bir skorla yenildik. Öncesinde de Trabzonspor'u deplasmanda 3-2 yenen bir Fenerbahçe var arkadaşlar. Son dakikada bulduğu gollerle. Tabii ki de ligde takip ettiğimiz bir takım Fenerbahçe. Bu sene üzerinde yine güzel kazançlar sağlatıyor bize. Yani yine keyifli bir maça çıkacak. Çünkü arkadaşlar Sivasspor'a da baktığımız zaman Sivasspor da genel anlamda son maçlarda bayağı formda olan bir takım. Son 3 maçını da kazandı. Gol ortalaması da 2-3 gol istatistiğine sahip bir takım arkadaşlar. Hani kesinlikle ben bu maçta Sivas'ın minimum bir gol bulabileceğini düşünüyorum. Sivas'ta da bayağı yüksek oranlar açmışlar arkadaşlar. Hani kesinlikle bir gol atacaktır. Çünkü Fenerbahçe hattında, yani defans hattında bayağı sıkıntılar var. O yönden gol yiyeceğini düşünüyorum. Tabii ki de Fenerbahçe evinde illaki gol bulacaktır. Bu sebepten ötürü bu maç için arkadaşlar kombine tercihimiz KG var seçeneğidir. Yaklaşık bir 88 oranı var. Gayet de güzel bir tercih olduğunu düşünüyorum. Değerlendirmek isteyenlere de bol şanslar.
Evet, burada çok güzel yüksek bir oranlı bir tercihe gittik. KG var tercihini kombinemize aldık arkadaşlar. Mantıklı geliyorsa sizlere de bol şanslar. Son maçımız La Liga'dan Real Sociedad Barcelona mücadelesi. Bu sene La Liga'da fırtına estiriyor Barcelona. Şu anda da ligin daha başı olmasına rağmen puan farkını bayağı açmış durumda. Seri galibiyetlerle hem Avrupa'da hem de ligde ilerleyişi devam ediyor. Burada da devam eder mi? Ne diyorsun?
Yani kesinlikle Barcelona'nın bu sene üzerinde senin de söylediğin gibi ligde yani bayağı bir farkı açmış durumda. Maçları farklı şekilde kazanan bir Barcelona var arkadaşlar. Nitekim de Şampiyonlar Ligi'nde de gayet güzel ilerliyorlar. Büyük takımlara karşı arkadaşlar farklı skorlarla kazanan bir Barcelona var. Hatırlarsanız zaten Bayern Münih'i 4-1 gibi bir skorla Şampiyonlar Ligi'nde yenmişlerdi. Ardından ligde Real Madrid 4-0 gibi bir skorla yendiler arkadaşlar. Ardından Espanyol'u 3-1 gibi bir skorla yendiler. Ardından arkadaşlar Şampiyonlar Ligi'nde Kızılyıldız'ı 5-2 gibi bir skorla yenen Barcelona var. Yani gayet formdalar. Sistemi korumuşlar. Gol makinesi diyebiliriz arkadaşlar Barcelona adına. Tabii ki de ben burada Barcelona takımı tarafından gol ve goller bekliyorum. Sociedad'a baktığım zaman da Sociedad arkadaşlar ligde şu an inişi çıkışı performansa sahip bir takım. Yani ortalama gol istatistiği bir gol atıp bir gol yiyebiliyor. Ama burada arkadaşlar Barcelona bayağı bir formda olduğu için yani kesinlikle bu maçı kazanmak isteyecektir. Genel anlamda benim beklentilerim Barcelona takımı tarafından. Ben 2 gol atacağını düşünüyorum. Deplasman 1.5 üst seçeneğinde gayet güzel bir oranı var. 1.49 gibi bir oranı var arkadaşlar. Bu da bizim için kombine tercihidir. Değerlendirmek isteyenlere de bol şanslar.
Evet arkadaşlar, deplasman 1.5 üst tercihimizi son kombine olarak maç olarak aldık. Sizlere de bu 4 maç mantıklı gelen tercihleri bizlere eşlik edebilirsiniz. Gambler çok güzel maçlar çıkarmışsın. Emeğine sağlık.
Teşekkür ediyorum. Evet, elimizden geldiğince güzel maçlara çıkarmaya çalıştık. Nitekim arkadaşlar yani maçların da çok güzel olduğunu düşünüyorum. Yani umarım full çekeriz. Herkese şimdiden bol şanslar.
Teşekkürler Gambler. Evet arkadaşlar, videomuzu başarılı ya da yararlı buluyorsanız lütfen bunu yorumlarda ve beğenilerle gösterin. Abone değilseniz de abone olup bildirimlerinizi açıp kanalımızdan daha fazla faydalanabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.